Merhaba çocuklar. Bu videoda işlediğimiz geçmiş konuları tekrar ettikten sonra Python programlama dili ile alakalı konulara geçiş yapacağım. İlerleyen videolarda da yine Python üzerinden derslerimi işlemeye devam edeceğim. Öncelikle hatırlarsanız en son işlediğimiz derste ünite iki problem çözme kavramları ve yaklaşımlar ünitesindeydik. Ee, ve bu ünite kapsamında programlamaya dair bazı kavramlar üzerinde durmuştuk. Şimdi bunları biraz tekrar edeyim. Ee, program nedir? Programlama dili nedir veya programlama dilleri nelerdir? Bunlar üzerinden tekrar konuşmaya devam edelim. Program bir bilgisayara bir işlem yaptırabilmek için programcılar tarafından oluşturulan bir dizi komut ve yönergelerin tamamına diyoruz. Şimdi program aslında şu değil mi? Ee, bilgisayar üzerinde bizim komut verdiğimiz ve verdiğimiz komutları yapan yapılara biz ne diyoruz? Program diyoruz. Mesela programlara örnek olarak ne verebiliriz? Aslında bilgisayarımız üzerinde gördüğümüz her şey bir yazılımdır, bir programdır. Hesap makinesi programı gibi basit veya resim düzenleme programı gibi veya o kullandığımız Word, Excel, PowerPoint, aslında bunların hepsi bir programdır. Peki programlama dilleri nelerdir? Şimdi programlama dili kavramını aslında e, duymayanlarınız da aranızda olabilir. E, bu nedenle bunu bir benzer bir örnekle e, anlatmak istiyorum. Dünya üzerinde çok farklı dilleri konuşan insanlar var değil mi? Şimdi bu insanların kullandığı farklı diller, e, diyelim ki İngilizler İngilizce kullanıyor, Fransızlar Fransızca e, kullanarak anlaşıyorlar. Şimdi bizim İngilizle veya bir Fransızla anlaşabilmemiz için ya bizim Fransızca öğrenmemiz lazım ya da o Fransızın Türkçe öğrenmesi lazım, değil mi? Ortak bir dil oluşturmamız gerekiyor. Şimdi aynı milletlerin kullandıkları diller gibi aslında bilgisayarların da kullandığı bir dil vardır. Bilgisayara istediğimiz işlemi yaptırabilmek için, yani bilgisayarla anlaşabilmemiz için bizim de bilgisayarın kullandığı dili aslında öğrenmemiz gerekiyor. Ee, bilgisayarların kullandığı işte bu dillerin, dile biz programlama dili diyoruz ve bu dillerin tamamına da ne diyoruz bakın, metin tabanlı programlama dilleri diyebiliyoruz. Ee, şimdi bu dillere örnek verecek olursak aslında dünyada çok farklı veya çok fazla programlama dili mevcuttur. Ee, belki adını hiç duymadığımız programlama dilleri de vardır ama biz burada en popüler, en çok kullanılan dünya üzerindeki programlama dillerine birkaç örnek verelim. Python, Java, C, C Sharp, C plus plus, JavaScript, P H P gibi diller, bakın bunların hepsine biz programlama dili diyoruz. Ee, tabii ki bunların hepsi yine aynı zamanda metin tabanlı programlama dili olarak kullanılıyor.
Bilgisayar programlama dilleri. Şimdi aslında bir İngilizceyi nasıl biz zor öğreniyorsak, nasıl bize karmaşık geliyorsa bilgisayar programlama dilleri de aslında zaman alan ve öğrenilmesi karmaşık olan dillerdir. Ee, tabii ki burada programcılar şunu yapmışlardır. Daha kolay öğrenilmesini sağlamak için bu dillerin blok tabanlı programlama araçları geliştirmişlerdir. Şimdi blok tabanlı programlama araçları şudur. Bu karmaşık dilleri bloklara çevirerek e, programlamaya yeni başlayan kişilerin veya işte e, ilk defa bu işe giren kişilerin daha kolay öğrenmesini sağlayabilmek için geliştirilen araçlardır. E, bunlardan birkaçını örnek vereyim. Codork, Scratch veya Blockly Demo tarzında e, daha da birçok örneğini verebileceğim platform bu e, konuda mevcuttur. Programlamaya hiç giriş yapmamış veya bu konuda hiçbir fikri olmayan kişiler e, genellikle işte blok tabanlı programlama araçlarına e, araçlarını öğrenmeye başlayarak programlama mantığını biraz da olsun geliştirebilirler. E, şimdi burada bir örnek verelim. Mesela şöyle bir program yapmak istiyoruz. Ekrana on kere merhaba yazdıran bir program yapacağız. Basit anlamda. Şimdi burada üç tane farklı platform görüyoruz. Bir, metin taba-, e, blok tabanlı programlama aracı, yani Blockly Demo'da hazırlanmış bir kod, Python ve JavaScript'te, yani metin tabanlı programlarda hazırlanmış kodları görüyoruz. E, aradaki farkı anlayabilmek için. Aslında hepsi de ekrana on kez merhaba yazdırmak için kullanılan, e, kodlardır. Ancak gördüğümüz gibi burada en basiti hangisidir? Bakın bloklarla yazılmış olan, e, bize daha makul ve basit gelecektir. Diğerlerine baktığımız zaman Python ve JavaScript genellikle zaten programlama dilleri hep İngilizce, e, olduğu için, e, buradaki komutları da yine işte for, print gibi bakın hep İngilizce, e, görmek durumundayız. Baktığımız zaman tabii ki şurada bakın bilmediğimiz birçok, e, farklı, e, kelime kullanılmış, e, birçok farklı yaz-, e, yazım kuralları var, e, bunların. Tabii ki bunları öğreneceğiz ilerleyen vakitlerde ama şunu unutmamamız gerekiyor. Her programlama dilinin nasıl ki İngilizcenin dil bilgisi kuralları var kendine has, nasıl ki Türkçenin dil bilgisi kuralları var kendine has, bilgisayar programlama dillerinin de her programlama dilinin kendine has yazım kuralı vardır diyebiliriz. Mesela bakın burada ne kullanmış? İşte onu parantez içinde yazmışken burada ne yapmış mesela? İşte küçüktür on şeklinde kullanmış veya burada bir var kullanırken burada mesela onu kullanmamış veya Python'da ekrana yazdırmak için print kullanılırken JavaScript'te window alert, e, ifadesi kullanılmış gibi, e, bu şekilde ifade edebiliriz.
Bir sonraki e, kavrama gelecek olursak metin düzenleyici. Biz buna text editörleri de e, diyebiliyoruz. Metin düzenleyiciler kısaca aslında bu kodları yazdığımız programlara biz metin düzenleyicisi diyoruz. Kodlarımızı kaydedebildiğimiz, bu kodları açıp düzenleyebildiğimiz yazılımlardır aslında ve biz programlamaya başlamadan önce e, bir metin düzenleyicisi indirip bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor öncelikle. Tabii ki bunlardan biraz bahsedecek olursak bunların da çeşitleri var. Birçok metin düzenleyici var. Biz hangisi bize daha basit geliyorsa, hangisi e, bize daha çok hitap ediyorsa onu kurup e, onun üzerinde programlama çalışmalarımıza başlamamız gerekiyor. PyCharm, Python I D E L, Notepad plus plus, Visual Studio gibi bakın burada daha sayabileceğim birçok metin düzenleyici var ki bunları derste de zaten e, tekrar etmiştik, anlatmıştık. E, PyCharm ve Python I D E L, e, Python'un kullandığı aslında şeylerdir, e, metin düzenleyicilerdir. Tabii ki Notepad plus plus'ta da birçok programlama dilini biz burada e, kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde Visual Studio e, programında da yazabiliyoruz. E, bunların hepsinden yine ilerleyen zamanda bahsedeceğiz. Bir de makine dili diye bir şeyden bahsetmek istiyorum. Makine dili dediğimiz şey aslında bilgisayarın anlayabildiği, direkt donanımsal olarak donanımının anlayabildiği dildir. Yani sıfır ve birlerden oluşan ve bilgisayarın anlayabildiği dile biz makina dili diyoruz. Şimdi makine dili neden önemlidir? Şöyle söyleyeyim. Bilgisayar makine dilinden anlıyor. E, biz de programlama dillerini kullanıyoruz. E, peki bu arada yani bizim metin düzenleyiciye yazdığımız programlama dilini ister Python olsun, ister C olsun, C Sharp olsun, Java olsun fark etmez. Herhangi bir dille yazmış olduğumuz o programları yani kodları bilgisayarın anlayıp çalıştırabilmesi için öncelikle neye çevirmesi lazım? Makine diline çevirmesi lazım. Yani ben programlama diliyle kodlarımı yazacağım ve bu kodlar öncelikle makine diline çevrilebilecek ki bilgisayar onu anlasın ve kullanıcıya veya programcıya dönüt verebilsin. İşte e, burada e, yazdığımız kodları, e, programlama diliyle yazdığımız kodları makine diline çeviren bir e, yazılım var. Biz buna derleyici ya da yorumlayıcı adını veriyoruz. Bunlar önemlidir. Derleyici ve yorumlayıcılar şudur. Programlama dilini yani komutları bilgisayarın anlayacağı bir ve sıfırlardan oluşan dile yani makine diline çeviren yazılımlardır.
E, tabii ki her programlama dilinin de kendine has bir derleyicisi vardır diyebiliyoruz. Derleyici ve yorumlayıcı mantığı önemlidir programlamada. Bunun ne olduğu hakkında e, en azından şu an bir fikrimiz oluşmuş oldu. Evet, hata ayıklama kavramından biraz bahsedelim. E, hata ayıklama da yine bir programcının önemli üzerinde durması gereken kavramlardan birisidir. E, çünkü bir programcı e, sayfalarca e, kod yazarak hazırladığı program çalışmadığı zaman hatanın nereden kaynaklandığını e, kolay bir şekilde e, bulabilmelidir. E, hata ayıklayıcı aslında şu demektir. Bir programın hatalarını bulma ve düzeltme işlemine biz hata ayıklama diyoruz. Bu da yine programcılar için önemlidir. Tabii ki günümüzde artık bazı metin düzenleyiciler demeyeyim, bazıları değil de hepsi, bütün metin düzenleyiciler neredeyse programcıların yazdığı kodlarda hangi satırda hata olduğunu veya hangi kod parçasında hata olduğunu kolaylıkla bize söylemektedir. Bu da tabii ki programcıların işini kolaylaştıran bir durumdur diyebiliriz. Evet, programlamaya dair öğrenmemiz gereken kavramların hepsini bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda Python programlama dilini tanımaya çalışacağız ve Python'a giriş yapacağız. Kendinize iyi bakın.